Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Sahte evrak ve şirketler üzerinden binlerce dönümlük Kuzey Kıbrıs toprağı ele geçiren Siyonistler, getirilen müeyyidler sonrası Kuzey Kıbrıs'ı panik halinde terk etmeye başladılar. Yunan paniğin ilk ve en önemli göstergesi Mossad güdümlü Siyonist David Lewis'e ait Trust Group'un on dokuz yıl önce şüpheli işlemlerle ele geçirdiği Kıbrıs'ın dünyaya açılan kapısı Karpaz Gate Marina yönetiminden çekildiğini duyurması oldu. Güvenlik kaynakları çok sayıda korsan şirket ve arazi sahibi İsrailli Siyonist'in Kıbrıslı avukat, mali müşavir, noter ve iş adamı ile hileli hisse devri konusunda görüşmeler yaptığı bilgisini paylaştı. Kuzey Kıbrıs'ın dünyaya açılan kapısı olan Yeni Erenköy sahilindeki Karpaz Gate Marina ilk olarak iki bin iki yılında Kıbrıslı Asil Nadir'e kırk dokuz yıllığına kiraya verilmişti. Nadir komik bir rakamla kiraladığı marinayı ilk iş olarak Sıdıka Atalay'ı ortak etti. İkili bir dizi yatırım vaadiyle kiraladıkları marina alanının da dahil olduğu dört yüz otuz dönümlük bölgeyi iki bin beş yılında Siyonist David Lewis'e ait Trust Group'a devretti. Asil Nadir ve Sıdıka Atalay cüzi bir bedelle kırk dokuz yıllığına Port Barbaros üzerinden kiraladıkları alanı on milyon dolar hava parası karşılığında Lewis'e kiraladı. Kirayı on dokuz senedir işleten David Lewis ödüllü bir Siyonist olmasının yanı sıra Mossad ve İsrail ordusu ile de işbirliği içerisinde yürüttüğü faaliyetlerle dikkat çekiyor. Trust Group'un on dokuz senedir Marina'da esrarengiz faaliyetler yürüttüğünü belirten Rauf Denktaş'ın eski danışmanlarından Sebahattin İsmail, Lewis sözleşme gereği buraya iki otel ve iki tatil köyü yapmak mecburiyetindeydi. Ancak Dünya Siyonist Kongre üyesi David Lewis devirden kısa süre sonra kiralama süresini doksan dokuz seneye çıkartmak için Kıbrıs Türk yönetimine içeriden ve dışarıdan yoğun baskı kurdu. Sözleşmede yer alan ve en geç on yıl içerisinde üç etapta doksan milyon dolarlık yatırım maddesini yerine getirmedi. Mukavele gereği Siyonist Lewis'in Trust Grubu bölgede bir yat limanı, iki otel, iki tatil köyü, alışveriş merkezi ve sosyal donatılar inşa etmek zorundaydı. Sözleşmeye uymayan Lewis bununla da yetinmedi ve hükümete yatırım istiyorsanız kira süresini doksan dokuz yıla uzatın. Ayrıca kumarhane ruhsatı verin şantajı yaptı. Ayrıca Türk limanı işletmecileri sebebiyle bir tür casus üssüne dönüştürüldü dedi. Kıbrıs'ın dünyaya açılan sivil tek kapısı niteliğini taşıyan Karpaz Gate Liman ve yerleşim sahasının iki binlerin başındaki ilk dönem devrine adada bulunan Türk güvenlik kaynaklarının onay vermediği ortaya çıktı.
Kıbrıs'a konuyla ilgili olarak konuşan üst düzey askeri yetkili, Karpaz'ın yabancı bir şirkete devri ciddi güvenlik riskleri barındırıyor. Karpaz Limanı dış dünya ile tek sivil köprüsü olma yanında İskenderun ve Antalya Körfezi de gözetleyen stratejik öneme sahip. Artan Rum tehdidine paralel müzahir alanda inşa edilen Türk askeri üssü içinde tehdit potansiyeli taşıyor dedi. Girne Milletvekili Hasan Küçük, Karpaz Gate konusunda milli güvenlik kapsamında görülmesi gerektiğini söyleyerek olayın en başından itibaren incelenmesi gerekirse el konulması gerekiyor. Kıbrıs'ı bize vatan kılan ecdadımızın mirasına hiçbir biçimde ihanet edemeyiz. Hükümet önemli adımlar attı ve Kıbrıs hakkında ciddi bir farkındalık oluştu. Hem Kuzey Kıbrıs'ın istikbali hem de Mavi Vatan için olağanüstü çaba sarf etmek ve bilinçli olmak mecburiyetindeyiz diye konuştu. Dünya Siyonist Kongresi'nin İsrail'e yaptığı hizmetlerden dolayı birçok defa ödüllendirdiği David Lewis, karanlık ilişkiler ağının merkezinde bir isim. İsrail ordusuna yaptığı bağışlarla dikkat çeken Lewis'in Karpaz'a çöktüğü dönem istihbarat raporlarının olumsuz yönde olduğu, ancak bazı şaibeli metotlarla bu devrin gerçekleştiği belirtiliyor. Geçtiğimiz cuma günü Trust Group yönetimi toplandı ve Marina'nın Arkın Group'a devredileceğini açıkladı. Northern Kıbrıs ismiyle on dokuz yıldır işlettiği limandan çekildiğini açıklayan Lewis, Trust Group adına işletmeyi yöneten Lisa Singer gerekçe olarak ise Gazze'de yaşanan gerilim, can güvenliği ve İsrail ile iletişim bağlarının zorlaşması gibi sebepleri sıraladı.